Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane oyun Test Drive Unlimited iki nasıl indirilir? Bunu size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, tarayıcımıza giriyoruz. Herhangi bir tarayıcımıza. Ve ben size e, vereceğim linke tıklıyorsunuz. Açıklamada olan linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen şu şekilde. Ve buna basıp e, yine de indir diyerek hemen in, indiriyorsunuz. E, yedi nokta iki gigabaytlık bir e, dosya arkadaşlar. Şimdi bu tamamen inecek arkadaşlar. Ee, ondan sonra bir dakika, ben hemen dosyamı size açayım. Bir saniye. Heh. Pardon, bu değil. R A R olarak gelecek şuradan. Kusura bakmayın, karıştırdım bir an. Tamam. Hı. Şu arkadaşlar şu şekilde gelecek. Ee, R M C iki diye indirilecek arkadaşlar. Siz buna basın. Ee, sizden zaten e, şifre isteyecek. Şifreyi ben açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. w w w nokta sağlam indir nokta net. Evet arkadaşlar, şifremiz bu. Tamam, basıyoruz ve giriyoruz arkadaşlar. Şimdi gençler, burada R C M iki diye bir dosya var. Bunu alıyorsunuz. Şu şekilde masa üstüne aktarıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an e, aktarmayacağım çünkü bende var. Masa üstünüze aktardıktan sonra arkadaşlar e, şu şekilde, şimdi oraya tekrar gireyim. Heh. Masa üstüne aktardıktan sonra direkt zaten şu şekilde gelecektir. Buna tıklayın arkadaşlar. Burada e, R C M iki dosyası var. Zaten e, eğer ben anlamıyorsanız burada beni okuya tıklayıp burada zaten ne yapacağız, ne yapacağımızı görüyorsunuz. İşte bu yazılanları yapacağız arkadaşlar. İşte setup ile oyunu kurun diyor arkadaşlar. Hemen R C M ikiye girip bakın. Hemen R C M ikiye girip şurada setup var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Oyunu kuruyorsunuz. Next falan diyorsunuz. İşte İngilizce falan şu şekilde şöyle şöyle yap. Bir şekilde oyunu kuruyorsunuz. Zaten kurulumu kolay. Basıyorsunuz. Next next diyorsunuz. Zaten otomatik olarak kendisi kuruluyor. Ee, biraz uzun zaman alabilir arkadaşlar. Ee, sonuçta yedi gigabayt size R A R olarak geliyor. Oyunun e, kendi boyutu ise yaklaşık yirmi gigabayt falan, otuz gigabayt falan. Ee, tamam. Oyunu kurduk. Buraya e, test drive şeyi falan düşünce arkadaşlar, logosu falan düşünce buradan e, güvenlik duvar ayarı var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi biz e, iki bin yirmideyiz. Artık ben Windows yedi kullanıyorum zaten. Artık Windows yedilerde e, destek sona erdi. Yani desteklenmiyor artık Windows yediler çok eski olduğu için.
Eğer siz Windows yedi kullanıyorsanız bunları eğer siz Windows yedi kullanıyorsanız bunları yapmanıza gerek yok. Ben yapmadım. Mis gibi oynuyorum. Eğer Windows sekiz, Windows on gibi bir benzeri şeyler yapıyorsanız arka, kullanıyorsanız arkadaşlar bunları yapın. Zaten burada resim görsel olarak sizlere e, bu şekilde şöyle şöyle yapacaksınız falan diye gösteriyor zaten. İşte bunlar bu şekilde. Ben size şöyle bir göstereyim kısa kısa. Siz zaten R A R dosyasının içinde bunları göreceksiniz. Bundan emin olun. İşte bu şekilde e, göstereyim ben size. Siz durdurup bakarsınız. Başa sardı. Bundan sonra başa sardı. Neyse, eğer Windows sekiz, Windows on falan kullanıyorsanız bunları yaparsınız. Windows yedi kullanıyorsanız bunlara gerek yok. Veya daha eski bir sürüm kullanıyorsanız bunlara gerek yok. Sonra burada crack diye bir dosyamız var arkadaşlar. Crack diye bir dosyamız var. Buna tıklayın. Tıklayın. He, ben e, tabii kullandığım için. Burada birkaç tane dosya olacaktır. Ee, şimdi şu şekilde bir saniye. Ben şunu bir doldurup geliyorum. Evet gençler, ben e, crack dosyamı tazeledim. Zaten ben crack yapmamışım. Bunu da öğrenmiş oldum. Anlamış oldum. E, hatırladım. Şimdi bakın burada birkaç tane dosya var arkadaşlar. Şimdi bu bir kenarda dursun. Şimdi bakın mutlaka oyunu kurduktan sonra şuraya zaten e, şey düşecektir. Logosu, simgesi, oyuna kısa yolu düşecektir. Buna sağ tık yapıp buradan arkadaşlar dosya konumunu aç deyin. Şimdi bunları arkadaşlar buranın içine aktarın. Şimdi buradan e, hepsini seçin. Taşı ve değiştir deyin hepsine. Buradan devama basın. Ve artık e, crack işlemleriniz de tamamlanmış olacaktır arkadaşlar. Şimdi artık oyuna basıp girebilirsiniz. Ama bir şey diyeceğim. Şimdi siz buna tıkladınız. Açılmadı. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Eğer bakın oyun açılmıyorsa şöyle bir değişiklikte bulunacaksınız. Windows yedi kullananlar için sonuçta biz bir e, güvenlik duvar ayarı yapmadık arkadaşlar. Bunun için Windows yedi kullananlar için arkadaşlar hemen sağ tık yapın. Dosya konumunu aç deyin. Bakın burada Up Launcher. Yani siz buna basıyorsunuz aslında. Bu e, bunun kısa yolu burada. Asıl uygulama bu. Bu kısa yolu. E, şimdi siz buradan şuna basacaksınız. Test Drive iki, Test Drive iki. Buna bastığınızda arkadaşlar mesela bakın bir kere basın. Bir saniye. Şöyle bir error çıkacak arkadaşlar. Böyle bir error çıkacak. Ama siz bunu hiç takmayın. Bir daha basın. Buna bir daha basın. Ve oyun açılıyor arkadaşlar. Şu anda size ee, açılmamış olarak da gözükebilir. Oyun açılıyor.
E, eğer bir sıkıntı, sorun olursa yorumlarda yazın arkadaşlar. Ee, belki bir geri dönüş falan yaparım. Eğer çok bir sıkıntı falan yaşanıyorsa tekrar geri dönüş yaparım arkadaşlar. Ve bu şekilde Test Drive Unlimited ikiyi de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size yardımcı olabilir bilmişimdir arkadaşlar. Neyse, aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone ol- olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.